Sonra da bir adet dev sandık açacağız. O bekleyemediğim için ikisini aynı anda açmadım. Sırayla açacağım ve bu arenada yani inşaatçının atölyesine geçmeye çalışacağım. bin yedi yüz kupa istiyor. Bizde de bin altı yüz kırk sekiz var. Evet, hazırsanız başlıyorum. Abi İnşallah şöyle güzel bir, evet, Pekka'mız geldi. İnşallah güzel bir efsanevi, yani buz büyücüsü, lav tazı veya yeni gelen cehennem ejderhası gelir. Hadi. Dev iskelet. E, hadi açıyorum. Dondurma geldi arkadaşlar. Aslında çok böyle iyi kartlar gelmedi. Ben şu e, cehennem ejderhası, lav tazı veya buz büyücüsü bekliyordum. Ama olmadı arkadaşlar. Moralim bozuldu. Geleceğini düşünüyordum. Çok inanıyordum. Ama arkadaşlar ne yazık ki hayallerim suya düştü. Dondurma, dev iskelet üç oldu. Dev iskelet bayağı iyi. Pekka geldi arkadaşlar. Ona çok sevindim. Arkadaşlar artık bir Pekka'mız var. Pekka en sevdiğim birimlerden biri. Arkadaşlar balon var falan. Bak, bak arkadaşlar yeni bir deste yapacağım şimdi. İlk başta şunu bir geliştireyim. Dondurma mı yoksa iki bin liraya bunu mu geliştireyim? iki bin liraya ben ayna alırım. Arkadaşlar aynanın da çıkmasını bekliyordum ama ayna çıkmadı veya zehir. Ayna, zehir ve Pekka bekliyor, şey buz büyücüsü bekliyordum. Ama Pekka, dondurma ve dev iskelet çıktı. Olsun arkadaşlar. Hazırsanız hemen bir savaş yapalım. Bu arada öfkeyi geliştireyim. Geliştireyim mi? Hayır, geliştirmeyeceğim. Evet, hadi bir savaş yapalım. Yeni destelerde Pekka'yı kullanacağımı düşünüyorum. Evet. Hemen arkadaşlar hızlı bir saldırı yapalım şuradan. Şöyle hızlı bir saldırı. Arkadaşlar çok kolay bir şekilde engelledi saldırımızı. Şuradan bir büyücü salmayı düşünüyorum. İksirim kalmadı. İksirim kalmadı. İksir bekleyeceğim. Evet, adam oradan. Şöyle biz de adama yaptığı gibi yapalım. Adamı yaptığı gibi. Şöyle bir iskelet ordusuyla. Adam çarpma attı, evet. O kuleye gitti neredeyse. İksirimin dolmasını bekleyeceğim. Ani bir saldırı yapacağım. Şu taraftan. Siz göremiyorsunuz tabii, bombacıyı yönlendireyim o taraftan. Evet, adam Pekka saldı.
Büyücü. Evet, o kule gitti arkadaşlar. Gitsin. Biz de bu kuleyi alacağız. Arkadaşlar yine şeyi kullandı biz de. Arkadaşlar yenildik. Yenileceğiz daha doğrusu. Adam çünkü inşaatçının atölyesinden düştüğü için birimlerinin seviyeleri yüksek. Videomda yenildim. Yapacak bir şey yok. Yenildiysem yenildim. Hep yeneceğim diye bir kural yok. Ama yenilmeye de bilirim. Şu anda gaza geldim. Hadi arkadaşlar yenileceğiz. Ay, yenilmeyeceğiz. <laughs> Pardon, yanlış söyledim. Yenilmeyeceğiz, hadi hadi. Şöyle bir bombacı. Pat hadi, aa, vermeyeceğim o kuleyi. Arkadaşlar hayır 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 hayır. Saldırın. Oh. Son anda kurtardık arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Oh! Arkadaşlar son anda. Arkadaşlar son anda. Hadi yenebiliriz hadi. Arkadaşlar bunu yapabiliriz. Çarpma vardı adamda. Ee, evet arkadaşlar. Yenildik. Hazırsanız hemen bir, bir maç daha yapalım. Evet arkadaşlar. İlk başta hepsi mor. Yani hepsi destansı çıktı. Evet, beklediğim şey de buydu zaten. Şöyle bir öfke atacağım.
Çok geç attım arkadaşlar. O yüzden işe yaramayacak. Arkadaşlar çok geç attım. Ejder oradan kuleye vuracak. Şöyle büyücü salayım. Evet, yine iksiri düzensiz kullandık. O yüzden yenileceğiz. Arkadaşlar iksiri kalmadı adamın. Bu yüzden adamın iksiri kalmadığı için şöyle bir saldırı şuradan. Anice. Evet arkadaşlar. Adamın iksiri kalmadığı için saldırma karşılık veremedi. Bu çok güzel oldu. Bir kulesini aldık. Şöyle cadı salalım. Hemen salmayacağım. Bekleyeceğim iksirim dolsun. Cadı ileri gitsin. Şimdi. Şuraya da bir öfke atarsak. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel. Ve biz oradan kuleye alıyor muyuz? Alıyor muyuz? Arkadaşlar çok az canı kaldı kulenin. Bizimkinin de çok az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar son anda yendi. Bu arada ben videoda bayağı arkadaşlar dedim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Böyle daha çok Clash Royale sandık açılımı veya savaş istiyorsanız aşağıdan iki saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Abone olursanız daha iyi, daha güzel, daha kaliteli videolar çekmeye çalışacağım yakında. Bilgisayarda çekeceğim hatta bu videoları. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Daha çok böyle istiyorsanız dediğim gibi aşağıdan like atmayı unutmayın. Ve abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.